Kahramanmaraş'ta FETÖ operasyonunda sekiz kişi gözaltına alındı. Edinilen bilgiye göre Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler FETÖ P D Y silahlı terör örgütünün mahrem yapısına yönelik Kahramanmaraş merkezli Tekirdağ, Antalya ve Zonguldak illerinde eş zamanlı operasyon yapıldı. FETÖ P D Y silahlı terör örgütünün mahrem yapısına ve ankesör aramalarına yönelik yürütülen soruşturmalar kapsamında beş şüpheli Kahramanmaraş'ta, birer şüpheli ise diğer illerde yakalandı. Operasyonda halen görevli olan bir öğretmen, açığa alınmış bir astsubay, dört kapatılan polis akademisi eski öğrencisiyle iki harp okulu eski öğrencisi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.